Şimdi arkadaşlar, pır pır uçup tır tır sıçmanın anlamı yok. Tamam. Şu D'ye niye kesmiyorsunuz oğlum siz? Bana mı? Ay on üç K yedi gördünüz mü? Vur dayı sen de vur. Biraz sen de vur. Biraz sen de vur, tamam. Yattığıyla beraat. Stili büyük harflerle stilimiz sert. Şunu bir yakayım. Bu ne yaptı la? Yürek mi yemiş bu? Abo. Ruh vuruş onu sekize ayırdı, gördünüz mü? Ya el yelil. Dur bakayım bir tane şuradan hipnoz diye bir tane çar varmış. Şuna bir küre ana. on üç K. Ben bir karakter atayım dayı. Çar. Baga girmesin. Daha siz çok, onlar az ella. Kanka çok bir fark yok ya. Biz fazlayız ama onlar da az da değil yani. Sadece yerden kalkamıyorlar, o yüzden az görünüyorlar. <laughs> Dur. Oğlum şepneminiz yoksa ben vereyim de öyle savaşak lan. Şşş. Bir dakika dayı, şuraya bir geçeyim. Benim hayır hayır. Aleyküm ko. Ah küreyi yiyen bir tane şu. Of oluyor şöyle. İki bilgisayar oynayacağım. Mesela yani.
<laughs> Mesela yani.
Sidilimiz sert. Sidilimiz sert. Sidilimiz. Sidilimiz. Ben size de dedim ama değil mi? Sidili sert olanlara Viagra olmaya geldik diye. Karan böyle bir şaman patlaması rica ediyor. Teşekkürler. Teşekkürler. Sadece rica ettim. Diyorlar ki chat yapmayın. Stilimiz. Stilimiz sert. Şu ne yapıyor ki? Takla atıyor, canım oynamıyor. Dınk. Dınk. altı K. altı yüz. altı yüz kırk dört iyiydi dayı değil mi? O çok önemli dayı. O ne biliyor musun? Şu. O şu. Şu şu. altı yüz kırk dört vuruyor bu. <laughs> Dayı. Hipnoz dayı, tut şunu bakayım bir. Dank. yedi K. yedi K'de öyle on dört K yattı iki skill. Yattı iki skill. Bakayım dayı. bin iki yüz abi. Şunu bir atayım bakayım. bin dokuz yüz. Oğlum ondan bile bin dokuz yüz yiyor la. <laughs> Bundan nasıl çallar la? Şebnem basmadan savaşıyordum da arkadaşlar. Yani yanlış anlaşılmasın. dokuz baba şunu. Tut şunu. altı K. dört K de öyle. Şu ne yapıyor la? Burada adam varmış, ben hiç hissetmiyordum. Masaj yapıyordu herhalde bana. Geldi anket geldi abi. on yedi yıl farkıyla. Evet.
Abo yirmi altı K. Ay. Shift Delete. Delete'ye basmadım. Shift delete yaptım. Geri dönüşüm kutusundan da sildim. İyisin, hoşsun da çok civatasın demiş. Teşekkürler kardeşim. O senin civatalığın. Savaş ilanı. Arena. Düşman. Cemiyet. Yayında sana prim vermiyoruz zırla demiş. Oğlum şu an zaten verebileceğiniz maksimum primi verdiniz ki. İnin dayı. Mavi bayrak birinci köye inin. Şu kim lan? Sefa'nın gelişe bak. Kazman nerede lan senin la? Kukiletayı da takmış kafaya lan. Tipe bak şunu, ağzını yerim senin. C H bire geç baba. Ha, kazmayı giydi. Aslanım benim kardeşim. Çıkın gelin dayı. Racon bitmiştir. Çıkın savaşın. Çıkın savaşın. Racon kestik diye çarbayım ban mı yedi? Arkadaşlar oyun kurallarında racon kesilmez diye bir şey var mı? Son kurşuna disconnected mi oldu? Komple mi gitti oyun? Lan oğlum. Tam kaldırdıydım ya. Şey, şey yaptıydım ya. E, raconu kestiydim ya tam.